Gece yatağında zenci birini bulur. Evet, o yüzden bunu buna abone olun. Bu çok baba pro bir oyuncu kesinlikle. Kankacığım, oyunun sesini birazcık kısabilir misin? Senin se- oyunun sesinden seni duyamıyorum. Sesini bozun sesini bozuyor kanka, sesini bozuyor. Biraz daha kıs. Tamam, iyi böyle. Al benim silah kullan. Blok mu kullanacaksın? Aa, hayır. Çaldı silahımı. Kanka bu arada senin sesin birazcık az geliyor. Neyse sorun olmaz, ben yine anlıyorum. Orayı kurma. Neyse. Nereye koydum? Buraya koymuşsun ya. Çok kötü yere koymuşsun. Evde. Kanka onun silahını alma. Alma, tamam. Çözüyor. Helal la. Arkadaşlar bu arada ben bu çocuğa birazcık bağış yardımı yapacağım yarın. Değil mi? İlaç mı vereyim? Lan lan lan. Tamam, ben burayı tutuyorum. Ben burayı tutuyorum. Aldım birini zaten daha. on bir. on bir. Kesinlikle. Yalan söylemiyorum. Yüzde yüz beş. Gel lan gel gel bana gel gel. Hav hav hav. Geç lan şuraya. Buraya geç. Kafamdan atlayıp onları öleceğim. Niye oraya şey yaptın lan? Eve, eve girmiş biri. Kanka sen oyunun sesini yine mi açtın? <laughs> Evet tamam. A, U, I, U, I, I, U, I, A, A, U, I, I, A, I, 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 U, I. Yok orada. Arkalayacak onlar. Biri, biri arkalayacak, biri arkalayacak galiba. Niye söylemedin oğlum? Ben arkaya bakıyorum enayi gibi. A, I, I, U, I, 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 U, A. Bunu sıfır nokta doksan yapalım oyunun sesini. Tamam, iyi. Oyunun sesini diyorum sıfır nokta doksan yaptım. Ya da yok seksen. sıfır nokta seksen yaptım oyunun sesini. Ha, senin sesin şimdi biraz daha iyi geliyor. Bozulmuyor yani en azından. Oğlum bunlar çok kolay. Bak kanka sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu tur bitince bombayı kuramıyorum. Sen nasıl kuruyorsun? Bende hiç olmuyor kanka öyle. Bende hiç olmuyor. Kanka senin flash'ın yüzünden öldüm ben. Orada. Sen flash attın ya. Ona öldüm. Adam üstüne koşarak sıkıyor. Oğlum bunlar cidden bot lan. A, I, I, U, I, I, A, A, I. Arkadaşlar bu arada ben benim iki tane nameless fragmentim var artık. Yani ben zenginim, buna birazcık bağış yapacağım. Fakirlere bağış yapmak sevaptır. Midden mi geliyor bu ses? Duyamıyorum ki senin sayende. Sen videodasın değil mi bu arada? Videodasın. Sen videodasın değil mi? Söyle. Bir daha söyle, duymadım. Adam. Bu arada benim kanalıma da abone olun. Abone olun bayanlar. Ve manface'ler. Gel midden gidelim ya biz bunlara. Midden gireceğim bunlara, gireceğim. Hayatına kayacağım. Ya da boş ver, geç lan şuraya. Geç lan. Sökül lan paraları. Geç. Zıp. Ya ben zıplayacağım. Ya ora.
Aa, bir tanesi çıktı mı? Bir tanesi çıktı mı? Bana sal. Bana sal lütfen. Lütfen. Miyav. Miyav. Hayır. Hayır. Var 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 valla. Var var. A I I U I I A I U U A I I U I I. Kanka bu arada benim adım glitch'li biliyor musun? Maça girince şu yanındaki ya en sonda bir tane sembol var ya, onun iki tane gözü var. Maça girince onun gözleri oynuyor. Maçta değilken onun gözleri eşit. Kolay.